İMEAK Deniz Ticaret Odası Meslek Komiteleri ve Meclis Üyesi seçimi 15 Ekim Cumartesi günü Tuzla'da Piri Reis Üniversitesi Deniz Kampüsü'nde yapılıyor. Seçimde oy kullanma hakkına sahip üyeler 48 meslek komitesi için toplam 58 sandıkta oylarını sabah 9 itibarıyla kullanmaya başladı.
Denizcilik sektörümüze, milletimize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. 4,5 yıl geçti göreve başladığımızdan beri. İkinci dönemde göreve talip olduk. İnşallah üyelerimizin de teveccühüyle ikinci dönem için tekrar bize görev vermelerini bekliyoruz, arzu ediyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Başkan Tamer Kıran, dtol Plus mikrofonlarına yaşadığı heyecanı da dile getirdi.
Seçim olduğu yerde her zaman heyecan olur zaten. Rekabet olsa da olmasa da fark etmez. Her zaman heyecan olur. Haliyle var tabii.
2022-2026 dönemi Meslek Komitesi ve Meclis Üyesi seçimi için oy kullanma işlemi akşam saat 5'te son bulacak. Sandıklar kapandıktan sonra da oyların sayımına başlanacak.